Günaydın herkese, merhabalar arkadaşlar, hayırlı işler, bol bereketli kazançlarınız olsun. Rabbim hayırlı işler versin. İyi haftalar diliyorum bu arada, haftanın ilk günü. Ee, değerli takipçilerim, şimdi burada yeni yeni mesleğe girecek olanlar ya da sıfırdan firma kuracak olanlar, galeriler için özellikle ve özellikle çok dipnot, yani çok önemli bir e, püf noktası söyleyeceğim. Bunu yapmazsanız e, her yerden ret alırsınız, bilginiz olsun. Firmayı kurarken N A C E kodunuz, yani ana faaliyet konunuz, en baştaki faaliyet kodunuz otomotiv olmazsa, yani oto, oto alım satım olmazsa yetki belgesinden kesinlikle onay alamazsınız arkadaşlar. Yetki belgesi, yani Ticaret Bakanlığı ilk iştigal konusunun e, yetki belgesi verirken oto alım satım galeri olmasına çok dikkat ediyor ve bu birinci şart zaten, kural. Eğer bu kuralı yerine getirmiyorsanız e, neden red geldi diye düşünürseniz birinci sebeplerden biri budur. E, şöyle diyebilirim size. Bir emlak, otomotiv, inşaat gibi bir firma kurdunuz. Ana sözleşmeye bunların hepsini eklettiniz. Okey, sorun yok ama birinci konu, birinci N A C E kodu otomotiv olmak zorunda. Yoksa yetki belgesi alamazsınız. Bunu buradan bir e, söyleyelim.